Arkadaşlar herkese merhaba. Bir video çekmiştik. Ne demiştim videoda? Makinenin kilidini kullanmayın. Bu kilidi unutun. Sorular geldi. Neden unutalım bu kilidi, neden kullanmayalım diye. Birinci sebep şu arkadaşlar. Makinedeki kilidi kullanırsanız makinenin ömrünü kısaltırsınız arkadaşlar. Bu yüzden makinenin kilidini kullanmayın. Birinci sebep bu. İkinci sebep, yani yemle kamışın ucundaki mesafeyi buradan ayarlamak, bu şekilde ayarlamak daha pratik bir yöntem. Bakın, bu şekilde ayarlamak, atışa hazır hale getirmek takımı buradan ayarlamak daha pratik bir yöntem. Yani bu makinenin kilidinle aç kapa bilmem ne, bu daha zor. Yani daha pratik bir yöntem size gösterdim. Bu hareket daha pratik yöntem. Bunu kullanmanızı istiyorum. Bunu kullanmayın. Üçüncü bir sebep. Şimdi bunu kilidi kullanırsan, Samet göster. Kilidi kullanırsan ağır yem kullanıyorsun farz et. Kontrolsüz bir düşüş yapacak. Tamam mı? Kontrolsüz düşüş de ne olacak? Bakın gösterelim size. Bak. Kontrolsüz düşüşte misina makineye bulaşacak, dolanacak. Anlatabildim mi? Bu kontrolü sağlayamazsan ne oluyor? Misina makine geri dönmeye devam ediyor ve misina makineye sarılıyor. Gece bunu yaşadığını farz etsene. Yani işini çok zorlaştırıyorsun sen. Bir de kontrolsüz düşüş yapacak. Yem zaten kayaların arasına düşecek. Yani bir de bu zor, yani riskini aza düşürüyorum ben. Bu riske seni atmıyorum. Arkadaşlar ben Aytaç kardeşinizim, Aytaç abinizim veyahut Aytaç evladınızım veyahut satıcı abinizim. Beni ne olarak düşünürseniz düşünün. Bunu bilmiyorum. Bu size kalmış bir şey. Bu kardeşiniz, tamam mı? Sizin için kötü bir şey istemez. Sizi riske atmıyorum. Şu dükkan var ya, tamam, bu dükkanın, bu işletmenin, bu markanın sahibi ben olabilirim ama bu işletmeyi bu duruma, bizi bu seviyeye getiren sizlersiniz. Anlatabildim. O yüzden benden size zarar gelmez. Benden size yanlış gelmez. Çok güzel yorumlarınız var. Destekleriniz var. Her şey için sizlere teşekkür ederim. Bu tip videolara devam edeceğiz. Allah nasip ederse av sahasında da olacağız. Merak etmeyin. Her türlü bilgilendirme videolarına devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.